Direkt olarak mekanik klavyeyi almaktansa set halinde almak her zaman avantajlı olmuştur ve burada da direkt olarak CK104'ü almaktansa neredeyse aynı fiyata CK888'i almak çok daha mantıklı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi önümde biraz büyük bir kutu bulunuyor ve bu kutunun içerisinde Motospeed CK104 ve Motospeed CK mıydı lan o? Ha dur. Motospeed V30 mouse bulunuyor arkadaşlar. Şimdi sizler birlikte ürünün kutusunu açacağız ve sizlere detaylarını göstereceğim. Ürün banggood.com'dan alındı. Açıklama kısmında her videomda olduğu gibi linklerini bulabilirsiniz. Ayrıca sizin için indirim kodu bulmaya çalışacağım. Açıklama kısmına bakmayı ihmal etmeyin diyorum yani o yüzden. Eğer bulabilirsem kesinlikle koyacağım. Kutu çok sade yapılmış klasik Motospeed kutusu. Fakat şöyle bir sorun var. Ürün gümrükte kontrol edilirken şurasından yırtılmış ve ben de bunu bantlama gereği duydum. Çünkü komple böyle yarıya kadar yırtılmıştı. Onun işte ben de bantladım. Şöyle göstereyim. Ürünün dışarısında bu etiketten hariç CK888 olduğunu belirten herhangi bir yazı bulunmuyor. Hemen şöyle açalım kutusunu. Ta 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 tam. Klasik Motospeed kutusu. Farklı hiçbir şey yok. Mouse'un kullanma kılavuzu. Ayrıca klavyeninki de içinde. Yine garanti maranti kemküm bir şeyler. Bu sefer farklı bir kutu var. Solda klavyemiz ve sağda ise mouse'umuz bulunuyor set olduğu için. Hemen şöyle öncelikle klavyeyi çıkartıyorum ve ardından da mouse. Tabii ki de hepsi havalı poşetle korunarak gelmiş. Şimdi ilk olarak klavyeden başlamak istiyorum. Çünkü klavye daha önce bitecek. Motospeed CK104'ten hiçbir farkı yok. Direkt almışlar, aynı ürünü kopya yapıştır yapmışlar. Eğer bu klavyenin özelliklerini merak ediyorsanız, fonksiyonlarını merak ediyorsanız kanalımda daha önce paylaşmış olduğum CK104 mekanik klavye videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada her detayına kadar bahsettim. En ince detayına kadar bahsettim. Orada görebilirsiniz. Fiziksel olarak hiçbir farklılığı yok. Mekanik olarak var. Bir saniye. Tasarım olarak hiçbir farklılığı yok. Renk olarak hiçbir farklılığı yok. Fakat şöyle bir sıkıntı var. CK104'te kullanılan switch'in markası ile burada kullanılan switch'in markası farklı. Bildiğiniz gibi bunlarda blue switch kullanılıyor. Hatta şöyle yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi blue bir mavi bir switch var ve bu da güzel bir hoş bir ses çıkarmasını sağlıyor. Hemen şöyle basalım, sizlerle birlikte ses testini de yapalım. Motospeed CK104'ü alanlar sesinin ince çıktığını bilirler. Yani bunun gibi ses sert çıkmıyor. Neden? Çünkü burada kullanılan switch'in markası ile CK104'te kullanılan switch'in markası farklı. Ve Motospeed de buradan kar yaparak aynı kutuya neredeyse aynı fiyata yanında V30'da gönderiyorlar. Hemen şöyle göstereyim size de. Çok hoş bir mouse gönderiyorlar. Bunda RGB ışığı var. Birazdan buna da geçeceğiz. Bahsetmem gereken bir şey var ki bu da en can alıcı kısımlardan biri. Tuşları hafifçe kalitesizleşmiş. Tamam, ışık çıkan yerlerde herhangi bir sorun yok. Everest'teki gibi demeyelim. Everest KB88'deki gibi, KBR8 mi öyle bir modeli var ya onun mekanik görünümlü. Ondaki gibi değil tuşlar. Işığın çıktığı kısımda boya tam olarak kalkmış ve kaliteli bir görüntü sağlıyor. Fakat CK104'e göre kalitesi biraz daha düşük bu tuşların. Neden?
Veyahut da nereden anlıyorsun bunu? İlk bakar bakmaz diyorsun zaten. Daha bir kalitesiz duruyor bu. Çünkü bunda kullanılan tuşlar hafif grimsiye kaçıyor. Kamerada pek belli olmuyor fakat gözle bakıldığı zaman o tonu anlıyorsunuz. Hafif bir griye kaçma olayı var ve bu da hafifçe kalitesizmiş gibi gösteriyor ama herhangi bir sorun yaşatmıyor bence. Yani bu ürün de taş gibi ürün. Aynı CK104 gibi sıkıntısız kullanılacak ürünlerden biri. Hemen şöyle göstereyim. Işığını göstereyim size. Yanımdaki USB'ye bağladım ve görmüş olduğunuz gibi RGB LED'leri yanıyor arkadaşlar. Fakat önümde çok güçlü ışıklar bulunduğu için klavyeyi sizler göremiyorsunuz. Klavye gayet güzel. Klavyeye diyecek bir laf yok. Bir tek ne denebilir? CK108'deki gibi önünde bir de ck108 var. Göstereyim bu CK108. ck108'de gibi altında böyle koruma plastiği, daha doğrusu bilek plastiği, bilek desteği yok. Ve bu da CTRL gibi yerlerde elimizi tutarken şuramızın acımasına neden oluyor. Şuralar acıtabiliyor arkadaşlar. Sert geliyor, sivri geliyor. Bir o eksi var. Yani CK108 buna göre çok çok daha rahat ama CK108'e verecek paranız yoksa bu seti kesinlikle alabilirsiniz. Gelelim mouse arkadaşlar. Mouse'a V30 demişler. Fakat V30 değil bu mouse. Açık konuşalım. Kimi videolarda da rast geldim buna. V30 olarak lanse edilmiş fakat V30 değil bu. V30'un kısılmış, alçaltılmış versiyonu. Hatta açıklama kısmına verdiğim linke de girerseniz orada aşağı indiğiniz zaman not kısmına göreceksiniz. Bu setteki V30 modeli V30 modeli gibi performans sağlamıyor. Biraz daha düşük modeli diyor. Eğer V30 gibi yüksek performanslı bir ürüne sahip olmak istiyorsanız buraya tıklayın vesaire vesaireye girmiş. Şimdi bu ürünün içerisinde RGB LED var fakat V30'daki gibi RGB sürekli olarak değişmiyor. Yani nefes alma modunda çalışıyor. Hep bir LED yanıp sönüyor. Sen DPI tuşuna bastığın zaman DPI'ye göre renk değiştiriyor. O sıkıntısı var. Yani sen klavyendeki renkle beraber bundaki rengi aynı yapmak istiyorsan farklı DPI'lerde oynamak zorunda kalıyorsun. Bu da mouse için çok kötü bir duruma sokuyor. Yani tamam sen bunu set olarak almışsın, neredeyse bedavaya getirmişsin ama olsaymış iyi olurmuş. Fakat set CK104'e göre 10 TL farklı satılıyor ve V30 modeli de şu anda 18 dolara satılıyor. Yani hemen girelim bakalım 18 dolar şu anki kura göre ne kadar yapıyormuş? 63,5 TL yapıyormuş sadece V30 modeli. Yani sen artı 10 lira vererek set halinde alırsan çok çok daha fazla kâra girmiş oluyorsun ve bu da bu seti fiyat performans ürünü olmasını sağlıyor. Hemen şunu da arkadaşlar şöyle kablosunu açıp göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımda bir tane Motospeed logosu var ve mouse'un etrafında ışıklar yayılıyor arkadaşlar. Bastığımız zaman renk değişiyor ve renk değişir değişmez de DPI değişiyor. Lacivert, yeşil, ne bu? Ne meri ya? Pembe, mor, kırmızı ve tekrardan başa dönüyor. Şimdi bu mouse neden tercih edilir? Bir, çok yumuşak. Yani hissiyatı o kadar güzel ki. Yani şöyle Manstech'in mouse'una göre, yani bunun da üstü öyle ama bunun daha böyle bir yumuşaklığı var ya da benim mouse kullanıldığı için bu şekilde oluyor olabilir. Hissiyatı muhteşem. Yani o kadar yumuşak, böyle o kadar narin bir hissiyat var ki aldığınız zaman size diyeceksiniz vay nasıl yapmışlar lan bunu. Mouse'un ince detayları var fakat ben bunu kamerayla aralara girsem iyi olacak çünkü kamerada pek belli olmuyor. Set bu şekilde arkadaşlar. Yani ck104 almaktansa bu seti almak çok çok daha mantıklı bir tercih olacak sizin için.
Eğer aklınızda mekanik klavye alma gibi düşünceniz varsa bu seti alabilirsiniz. Yani CK104'e o kadar para veriyorsunuz madem, o kadar para verin, V30 da alın. Ayrı olarak alacağım diyorsunuz, tabii o da mantıklı olur. Çünkü V30 da çok güzel bir mouse. RGB olarak yanabiliyor. Bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu mouse'un altında V30 yazıyor. Şöyle göstereyim. Ama V30 değil dedim diyeceksiniz bana. Nasıl ayırt edeceğiz bunları arkadaşlar? Bu modelde kısık versiyonda üst katman komple birleşik. Yani tuş ile şuradaki eli koyduğumuz yer birleşik. Fakat V30'da şurasında ayrılık var. Yani şurasında bir çizik var. Şu sağ tık ve sol tıkın basıldığı plastik farklı olarak basılmış ve arada bir çizik var. Yani farklı farklı malzemeler bunlar. Alt kısım ayrı, üst kısım ayrı. Oradan anlayabilirsiniz. Onun dışında neredeyse tüm tasarım birebir ve ayırt etmenizi bayağı zorlaştıracak bir tasarım yapmışlar. Ter bastı be. Yaz geldi bir de arkadaşlar, sıcak oldu hava bayağı. Terliyorum burada. Bir de ses gelmesin diye içeri kapıyı kapatıyorum, pencereyi kapatıyorum. Işıklar desen ayrı bir sıcaklık yapıyor. Kaç tane? 8 tane ampul var şu anda önümde. Özel softbox ışıkta. Her neyse, set bu şekilde arkadaşlar. Eğer almak isterseniz mantıklı bir tercih olur sizin için. Size yardımcı olmaya çalıştım burada. Amacım size ürünü sattırabilmek değil, yardımcı olmak, bilgi vermek. Bu videonun yavaştan sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.